Abicim. Başladı mı?
Başladı.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet.
Evet.
Kızılcahamam'ın Pazar köyüne yakın bir beldesinde tırvırı ve elimizde ben de çek lan, ben çek oğlum. Oğlum burada asıl imaj oğlum hayır. Balık tutmaya çalışıyoruz ve evet. Evet sayın seyirciler. Evet, bu gördüğünüz balık bir turna. Turna balığının biraz küçük versiyonu ama nihayetinde turna gördüğünüz gibi. Tırvırıyla turna tutma şerefine nail olduk. Gördüğünüz gibi zaten tutmasaydım tam kaçıyormuştu. Evet. Evet, çıkartıyorum. İşte bu bir turna. Tırvırıyla turna tutulmaz demeyin. Vallahi tutuyor, billahi tutuyor ha.
Bir dakika şöyle bir durun arkadaşlar.
Dur şimdi. İkinci turnamızı da çekelim. Varsa eğer. Balık var mı tam olarak kesin değil. Şey nerede? Tırvırın ucu nerede? Ha şuradan.
Allah'ım şurada.
Evet elle. Bu tırvırı buraya 15 dakika önce atladım. Biraz fazladır. İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Woo!
Evet. Sayın seyirciler, yani
Say dur lan bir say. Bir say.
bu iş bu kadar olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19 tane balık.
Woo! Rekor.
İşte budur. Budur, başka hiçbir şey söylemiyorum. Balıkçılıkta son nokta. Bay bay.